Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu ile ilgili açıklama yaptı. on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete sunulan, enlerin, ilklerin ve rekorların projesi olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu'ndan iki milyondan fazla aracın geçtiğini belirten Karaismailoğlu, projeyle yoldan yirmi yedi virgül sekiz milyon taşıt kilometre, zamandan da üç virgül altı milyon saat tasarruf sağlandığını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirilen Kütahya'daki toplu açılış törenine katıldı. Karaismailoğlu, çinileri ve porselenleriyle dünyaya nam salmış Kütahya'ya kazandırdığımız projelerimiz hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Afyonkarahisar'da gerçekleştirilen Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümü kutlamaları ve toplu açılış törenine katıldı. Afyonkarahisar'daki temasları kapsamında Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Ankara, Afyonkarahisar, Uşak, Manisa, İzmir Hızlı Tren Hattı'nın üst yapı işleri temel atma törenini gerçekleştiren Karaismailoğlu, büyük ve güçlü Türkiye'yi demir yollarıyla örmeye devam ettiklerini kaydetti. Ankara, Afyonkarahisar, Uşak, Manisa, İzmir Hızlı Tren Hattı'nın üst yapı temelini atıp ray sistemine başladıklarını belirten Bakan Karaismailoğlu, beş yüz sekiz kilometre uzunluğundaki projenin iki bin yirmi beşte hizmete sunulacağını vurguladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Avrasya Tüneli ile ilgili açıklama yaptı. İstanbul trafiğine rahat nefes aldıran, iki kıta arasındaki yolculuk süresini beş dakikaya indiren ve açıldığı günden bu yana doksan milyon aracın geçtiği Avrasya Tüneli'ni motosiklet kullanıcılarının da çok sevdiğine dikkat çeken Karaismailoğlu, dört ayda yüz üç bin motosikletlinin Avrasya Tüneli'ni kullandığını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Poyrazköy Balıkçı Barınağı'nda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç balıkçılık sezonu açılışına katıldı. Sezon açılışında balıkçılara eşlik eden, onlarla birlikte Vira Bismillah diyen Karaismailoğlu, Mavi Vatan'daki gücün her geçen gün pekiştirildiğine dikkat çekti. Bakan Karaismailoğlu, balıkçıları desteklediklerini, onların daha kaliteli hizmet verebilmesi için Türkiye'nin dört bir tarafında konforlu balıkçı barınakları yapmaya devam ettiklerini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu temaslarda bulunmak üzere Gaziantep'e geldi. Gaziray'ın test sürüşünü gerçekleştiren Karaismailoğlu, projeyle Gaziantep'in kent içi raylı sistem ağını güçlendireceklerini belirtti. Gaziantep halkını metro konforuyla buluştururken, şehir merkezini sanayi bölgeleriyle birbirine bağlayarak kesintisiz ulaşım sağlayacaklarını belirten Bakan Karaismailoğlu, toplam yirmi beş buçuk kilometre uzunluğa ve on altı istasyona sahip Gaziray'ı yakın zamanda hizmete sunacaklarını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Gaziantep'teki temasları kapsamında Nurdağ Gaziantep yolu temel atma törenine katıldı. Gaziantep'in ulaşım ağının gücüne güç kattıklarını vurgulayan Karaismailoğlu, elli dört kilometrelik Nurdağ Gaziantep yolunun tamamlanmasıyla güvenli, konforlu ve hızlı erişim imkanı tesis ederken seyahat süresinin otuz dakika kısalacağını ve projeyle yıllık yüz on beş milyon T L tasarruf sağlanacağını kaydetti.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu çalışma ziyareti için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldi. K K T C Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı ile bir araya gelen Karaismailoğlu, sonrasında K K T C Ercan Yeni Havalimanı'nda devam eden çalışmaları inceledi. Bakan Karaismailoğlu, işbirliği içerisinde yürüttükleri çalışmalar kapsamında son teknolojiyle donatılan, modern mimarisiyle dikkat çeken K K T C Ercan Yeni Havalimanı'nın Kasım ayında hizmete sunulacağını kaydetti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la da bir araya gelen Karaismailoğlu, Kıbrıs'ın gücüne güç katacak yatırımları hayata geçirdiklerini, güç ve gönül birliği içinde çalışmaya devam ettiklerini belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan ve bu yıl Samsun'da düzenlenen Teknofest'e katıldı. Teknofest'te gençlerle buluşan Karaismailoğlu, hayallerin gerçeğe dönüştüğü yerdeyiz. Türkiye'nin geleceği burada ifadelerini kullandı. Gelecek hafta yeniden buluşuncaya dek durmak yok, yola devam diyoruz. Çünkü hayat ulaşınca başlar.